Herkese selamlar olsun. Gülo'nun kanalına hoş geldiniz canlarım benim. Gülo mutfakta uzun bir aradan sonra şöyle güzel şöyle kapya biberim, sivri biberim, soğanım. Onları güzelce kavuruyorum ve bayağı da bir kavruldu. Şimdi yallah bismillah diyoruz. Of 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 şöyle domatesleri de koydum canlarım benim. Şöyle güzel bir melemen yapıyorum kahvaltıya. Şimdi tuzunu falan da katacağım. Şimdi elimde hem telefon <laughs> hem tuzunu katamam. Tencerenin kapağını kapatmayacağım. Ondan sonra böyle güzelce bu kendi kendine pişecek. Çünkü kapağını kapattığım zaman e, çok sulanıyor. Ben de o şekilde sevmiyorum. Sonra da kahvaltı tabaklarına güzelce yumurtasını da kırdıktan sonra servis yapacağım canlarım benim. İşte böyle bugün e, dışarıda işlerim var. Hep beraber olacağız tabii ki. Çok da güzel videolarım var. Onların hepsini konuşacağız sizlerle. Tabii ki menemenim pişerken Gülo ne yapıyor canlarım benim? Çilek reçeli yaptım canlarım benim. Şimdi soğumaya bıraktım. Şimdi şu üzerindeki şöyle kevgirle şöyle güzelce köpüklerini aldıracağım şimdi. Ondan sonra videoda çok böyle koyu duruyor reçel. Yani bu videonun e, görüş açısı mıdır nedir bilmiyorum. Gerçekten ama renkle şu andaki fark hiç yani çok e, fark var görüntü ama videoda çok farklı duruyor. Hatta bakabilirsiniz, bakın kenarları daha pembe tencerenin, içine bakın daha bir karamsı duruyor. Hiç alakası yok halbuki. Bu böyle e, yarım tencere oldu. Çileğimiz burada soğumaya bıraktım ama dediğim gibi birazdan şimdi üzerindeki o köpükleri falan hepsini temizleyeceğim, alacağım. Daha sonra diğeri e, gördüğünüz gibi burada pişiyor canlarım benim. E, pazardan dört kilo reçel aldım. Ben almadım, eşim aldı. Ben dün evde yoktum. Dışarıdaydım canlarım, işlerim vardı. Sonra e, işte yıkadık, güzelce temizledik, şekere de bastık akşam. Sabah da şimdi güzelce onları pişiriyorum. Bir tanesi gördüğünüz gibi pişti. Diğer tencerede pişiyor. Yani dört kilo e, çilekten artık bu kadar reçelimiz çıkacak. Bunun da e, az kaldı e, pişmesine, yani kıvamının hazır olmasına. Zaten pişti çilek zaten yani. Ama onun şerbetinin kıvamının çok iyi olması gerekiyor. Daha sonra onun da şöyle güzelce köpüklerini alacağım, temizleyeceğim. Oh mis gibi de afiyetle yiyeceğiz Allah'ın izniyle inşallah diyorum. Burada da gördüğünüz gibi menemenim pişiyor. Şimdi bunu da tuzunu katayım. Yavaş yavaş da kahvaltı masasını hazırlayayım canlarım benim. Ondan sonra canımı bugün Allah'ın izniyle inşallah beraberiz. Sadece bugün değil, bundan sonra Her gün Allah'ın izniyle beraberiz. Çok güzel videolarım var. E, paylaşmadım ama onların hepsini paylaşacağım canlarım. E, şimdi bana biraz müsaade. Tabii ki tekrar sohbetimize devam edeceğiz. Ama nerede? Bilmiyorum artık <laughs> nerede. Tamam, ben şu menemenin tuzunu katayım, biraz pul biberini katayım. E, biberlerim de biraz acı ama olsun. Çünkü e, domates falan olduğu için o onun acısını bastırıyor. Bir de yumurta da kıracağım için. Yani böyle canlarım benim. Ama e, menemene gerçekten kapya biber doğrayın. E, çok lezzetli veriyor. Ha, değişik bir tat veriyor. Ben sevdiğim için bana lezzetli geliyor. Sevenlere tavsiye ederim. Evet canlarım benim, evimde güzel bir kahvaltımı yaptım. Mutfağımı toparladım. Ondan sonra giyindim, çıktım evden. Oy, şimdi bir çay bahçesindeyim. Soğuk bir su söyledim canlarım kendime. Bir su içeyim. Şimdi çayım gelecek. Çayımı içeyim. Çay içtiğim halde bile ama yok, çaysız yapamıyorum. Çay illa gelmeli. Kamerayı kendime çevireyim. Aşırı sıcak arkadaşlar. Yumurtayı kır, yerde pişer. O derecede sıcaklık var. Şu an güneş vuruyor. Gölgeliğe geldim ama ben şu an e, Bakırköy'deyim. Canlarım benim. Bakırköy'e geldim. Burada biraz işlerim var. Ay vallahi bir yelpaze bulursam hatta bir tane de e, yelpaze alayım. Bakın saçlarım falan oo, acayip derecede terledi. Bu sıcağa rağmen yine de çay söyledim ya kendime, helal olsun bana. Önce bir soğuk su, ondan sonra da çay. Çaysız olur mu? Asla olmaz. Hele de bir Karadenizli kadını asla çaysız yapamaz. İsterse kavurtlu sıcaklar olsun. Görüntüde sanki bulanıklık mı var? Ee, güneş mi vuruyor? Orasını gerçekten bilemedim. Ben şimdi şu soğuk suyumu bir içeyim. Sohbetimize devam edelim. Gözlüğümü taktım canlarım benim, acayip derecede güneş vuruyor. Öf. Öyle bir güne randevu almışım ki, öyle bir güne, yok böyle bir şey. Acaba şu telefonu şöyle koysam durur mu ki? İnşallah. Heh, durdu ya. Vallahi durdu. Süper oldu kızlar. Canlarım benim. Gerçekten çok iyi oldu. Şimdi niye geldiğimi birazdan anlayacaksınız. Evet, uzun zamandır yoktum ama işlerim vardı. Tabii ki videolar çektim. Ama onları paylaşmadım. Bu da paylaşmayacağım anlamına gelmiyor. Şimdi her gün e, bir video paylaşacağım canlarım. dört beş tane, yani beş tane olmasa bile rahat bir dört tane herhalde vardır. Daha bakmadım çünkü kaç tane olduğuna. Ee, Neden paylaşmadınız derseniz, her şey dedim, e, bir bitsin etsin <laughs> ondan sonra dedim. Neyse, videolarımı paylaştıkça e, anlarsınız. Şu kamerayı bir bakayım, bir düzenleyeyim ya, güneşten mi karanlık, kameranın e, toz mu var bilemiyorum canlarım benim. Evet. Özlem bitti artık canlarım benim. Artık bundan sonra Allah'ın izniyle inşallah e, daha sık beraberiz. Hatta e, çok sevdiğim, değer verdiğim ablalarım, bak ablam demiyorum, ablalarım diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri buradan kucak dolusu öpüyorum. Sıkıntı mı var Gülo dediler, neden video paylaşmıyorsun dediler. Telefonum çalıyor. Canlarım benim, telefon geldi, telefona baktım. O yüzden ara verdim şimdi biraz. Ee, geldim Bakırköy'e. Şimdi burada biraz işlerim var. Tabii ki onu da göreceksiniz. Ay ama hava çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. Ee, olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Randevum öğleden sonraya kaldı. Sağlık olsun diyorum. Ee, ama çok güzel videolarım var. Onları şimdi hepsini bir hazırlayacağım, edeceğim canlarım benim. İşlerim vardı, onları hazırlayamadım. Şimdi onları her, bir hazırlayayım. Her gün bir tane bir tane paylaşacağım. Bundan sonra Allah'ın izniyle inşallah her gün beraberiz. Özlem artık bitti. Özlem bitti. Çok şükür Allah'ıma özlem bitti canlarım benim. Dediğim gibi bundan sonra Allah'ın izniyle inşallah beraberiz. Ee, sağ olsun işte ablalarım falan hep sordu. Dedim abla hiçbir sıkıntım yok dedim. Geliyorum en kısa zamanda dedim, tekrar geliyorum dedim. Sevenlerimden Allah razı olsun. Ben de onları çok seviyorum. Ee, videolar paylaşamadım ama sürekli telefonda irtibat halinde olduk. Sürekli konuştuk, görüştük, görüntülü olsun, normalden olsun sürekli konuştuk. Ee, çok güzel insanlarsınız. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Dediğim gibi artık bundan sonra Allah'ın izniyle her gün beraberiz. Benim şimdi e, randevu saatim yaklaştı. Dedim randevuya girmeden dedim ben dedim e, bir çay içeyim. Bir soğuk su içeyim dedim canlarım benim. Ondan sonra şimdi tekrar tabii ki beraber olacağız, olmayacağız değil. Çayımı da sizlerle beraber biraz da telefonda konuşarak içtim. Hesabı nereye ödüyoruz?
Kasaya veriyoruz abla.
Kasaya mı?
Hı.
Tamam. İşte böyle canlarım. Ben şimdi kasaya gideyim. Hesabı ödeyeyim. Burada almıyorlarmış. Bu da tam böyle e, Bakırköy'de neydi?
Rumeli Kilise miydi? Yalan söylemeyin. Öyle bir yerdeyim işte. Şimdi neyse biraz çekim yaparım canlarım. Ben şimdi gideyim hesabı ödeyeyim. Hemen geliyorum, bir yere gitmeyin. Evet. Canlarım benim, çıkıyoruz çıkıyoruz. <laughs> Ve çıktık. Uy, bu Bakırköy'ü bildim bileli yıllardan beri böyle kalabalık. Gerçekten Bakırköy böyle kalabalık. Şöyle gölgelikten yürüyeyim. Yürüyeyim gölgelikten. Durun. Ne kilisesiymiş burası? Uf. Hep beraber yürüyoruz canlarım benim. Ah. Ha. Yok. Evet. Ermeni. Ermeniymiş, evet. Doğru. Ermeni. Bu yolda sırt tarafında e, sahile gidiyor canlarım benim. Şimdi haydi gidiyoruz. Çıkmayın arkadaşlar. Bu sıcağa dışarı çıkmayın. Benden size söylemesi. Ben bu e, randevuyu birkaç gün önce aldığım için e, bugünün bu kadar sıcak olacağını gerçekten e, bilmiyordum. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Geldik artık. Tarihi Mahmut Paşa Kahvecisi. Şuradan geçelim. Evet. Heh. Aman müzikler de var. Yani müzik de var diyeyim daha doğrusu. <laughs> Evet, kalktık sedyeden canlarım benim. Şu, şu an yüzümü göstermiyorum. Ee, ilerleyen zamanda gösterebilirim. Ama şu anda yüzümü gerçekten göstermek <laughs> istemiyorum. Uy, canım biraz yandı ama yapacak bir şey yok. Yani böyle. Ben şimdi bir on dakika dışarıya çıkıyorum. Ay müzik var. Telif yemeyeyim diyorum. Telif yersem sıkıntı biliyorsunuz. O yüzden telif yemeyeyim. Evet canlarım benim. Gülo eve geldi. Fazla vlog çekemedim dışarıda. Maalesef çok sıcaktı. Aşırı derecede sıcaktı. Kediler bile burada yatıyor vallahi billah. Toprağı eşim kazdı. Güzelce halletti. Ondan sonra tabii ki dikim zamanı çok geç kaldı. Bahçedeyiz. Ee, ah, şunları ayrı. Şunları e, Beykoz'da bir arkadaş verdi. Bunlar salkım domates, pembe domates, diğer o büyük iri domatesler var ya. Onlardan karışık karışık. Bakalım büyüdüğü zaman bakacağız nasıl bir şey çıkacak. İnşallah dediği gibi güzel çıkar. Hatta bana dedi ki e, nesini ayır dedi Erdem, tohumunu. Heh, tohumunu ayır dedi. Seneye de dedi, dikersin dedi. Daha sonra ay Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biberler, domatesler aldık. Ay onları. Neyse gülüm, ben şimdi şunları şey yapmayayım, şöyle dökmeyeyim. Ay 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 ay. Tişörtümü de tersten giydim. Şimdi eğilip kalkacağım ya. Ay eve geldim vallahi hemen. Şimdi şunları falan eşim şöyle güzelce bir dikecek. Biberi, domatesi, dolmalık biber falan da aldım. Ay, şurada bir göbek vardı. Göbeği eşime dedim düzleştir. Ama oturuyordum oraya. Be iyi oluyordu. Vallahi iyi oluyordu. O şey nerede gülüm?
Bahçe biraz büyüdü.
Aha, şey nerede o sopa vardı ya?
Kürekle açacağım bu sefer.
Niye?
Dibine gübrelik toprak dökeceğim ya.
Ha, ay şey yaptın mı gübrelik toprağı?
Hı hı.
Bugün baktık gübrelik toprak da kalmamış. Oy şöyle defne yaprağına sileyim elimi. Durumlar böyle. Arkadaşlar Bakırköy'e gittim biliyorsunuz. Vallahi çok kalabalıktı orası. Gördünüz zaten kalabalığı da ve çok aşırı sıcak bugün. Kaşlarımı yaptırdım canlarım benim. Belki değişikliği fark etmişsinizdir. Bir, bir şey diyorlar, ben onu ezberleyemiyorum. Ben size kıl takniği diyeyim işte. Haydi kolay gelsin. Ya Allah bismillah diyoruz. Bahçemize bu sene başlıyoruz. Biraz geç oldu ama olsun. E, çünkü zaten e, size paylaşacağım. Dedim ya videolarım hazır. Hepsini her gün bir tane bir tane paylaşacağım. E, Gülo'nun gerçekten evde olmadığını, çok güzel vakit geçirdiğimi, neler öğrendiğimi, bakın neler öğrendiğimi diyorum. Neler öğrendiğimi, neler yaptığımı hepsini zaman içinde göreceğiz. E, yalnız size şuradan şunu söyleyeyim. O videomu yarın paylaşmak istiyorum. E, bir abinin, abi demeyeyim, bir babanın evladı için o evladını hayata e, kazandırmak için hasta bir evladını e, nasıl iyileştirdiğini çok güzel anlattı bizlere. E, yarın o videomu paylaşmak istiyorum. Aslında sırayla paylaşacaktım ama yarın o videomu paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi videolarım hazır ama tabii ki e, o videolar paylaşacağım diye de videoyu da çekmezlik yapmayacağım. Bundan sonra Allah'ın izniyle inşallah beraberiz. Artık özlem bitti, gitti diyorum. İşte e, ustamız da başladı canlarım benim. Eşim de bayram iznine çıktı.
Bakalım, evdeyiz.
Ne çökülmüş buralara?
Ne?
Ne çökülmüş buralar?
Ben bilmem. Buraları sen böyle döktün, saçtın, ettin, kazıdın. Oh, kedilere bak, yatıyorlar valla. Güllerim solmaya başladı canlarım benim. O kadar suladığım halde bile ama. Bugün aşırı derecede sıcak var. Ee, felaket derecede. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. İyi, tişörtümü ters giydim. İnşallah işim ters gitmez diyorum. Vereyim mi ben sana şimdi domatesleri sen söyleyince?
Dur ben önce bir yerlerini hazırlayayım mı?
Yerlerini. Tamam. Sen yerlerini bir hazırla. Ee, ben de canlarımla konuşayım. Harbiden ciddi ciddi sizleri çok özledim canlarım benim. Kaşlarım pek yoktu. Ondan sonra çok seyrekti. <laughs> Eda Nur'um hemen fark eder zaten. Benim saç dibim geliyor. Abla saç diplerin gelmiş. Git boyattır. <laughs> Tamam Eda'cığım. Eda'mın bu huyuna bayılıyorum. Hemen beni hemen uyarıyor. Ondan sonra geçen kuaföre gittim. Kaşlarımı boyatmak çok hoşuma gitti. Ay dedim Gülüm. Böyle dedim aylık uğraşma dedim. Sen git dedim. Sonra işte Bakırköy'den bir randevu aldım canlarım benim. Gittim, geldim. Keşke bugün almasaydım ama o randevuyu. Gerçekten e, aldığıma da pişman oldum. Alınmış da bir randevuydu. E, bundan sonra havalar hep sıcak yani. Bugün ertelesem yarın gene aynısı olacaktı. O yüzden gittim yani. Şu üç tane olan dolmalık biber var ya, onlar değil mi Gülüm? Ayrı koydun. Hı hı. Bakalım ne olursa. Zaten bahçem küçük. Üst bahçeyi yapmayacağım. Uğraşmak istemiyorum. E zaten bu bizim için bir hobi biliyorsunuz. Ama geçen sene domatesim hiç olmadı. E, bakalım bu sene nasıl olacak? Bu sene karışık domateslerim var. Bakalım ne olacak canlarım benim. Ama bir hobi olarak o böyle az da olsa onun o organik kokusu var ya. Harika, yemin ederim harika. Ama bu sene bir de Erdem çok kertenkele var ya. Aşırı kertenkele var gülüm ya.
Yavrulamış. Yavrulamışım.
Oo, geçen sinekliğe yapışmış. Hatta sizlerle de paylaştım canım, biliyorsunuz. Çilek reçelim de çok güzel olmuş. Şimdi onları kavanozlayacağım. Kaldıracağım onları da iyice soğudu.
Sabah yiyecek miyiz?
Sabah evet, Allah'ın izniyle.
Zabana yiyecek mi?
Sabahına yiyeceğiz. Sabahına kahvaltıda yiyeceğiz onları. Zabağına yiyeceğiz mi diyor. Evet, zabağına yiyeceğiz onu. <laughs> Ne kadar çıkar bilmiyorum tabii. dört kilodan yaptık.
Şimdi indi.
Hı. Şimdi gübre mi dökeceksin?
Yani
Biliyorsun kazması, dikmesi eşime ait, sulaması, toplaması bana ait. Hangileri vereyim? Şu, şu ikişer ikişer aldığım var ya.
dur, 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 acele etme.
Kaç tane? iki, dört, altı, yedi taneymiş gülüm bu. Önce bunları mı dikeceksin? O tarafa domatesleri dikelim.
Domatesleri
Aha. Şu tarafları niye yapmadın? Şu tarafları da yapsana.
Bir saniye hocam, burada bir şey panik yok.
Tamam, ben karışmıyorum.
Panik yok.
Karışmayın ustanın işine. Karışmıyorum. Eve geldim hemen böyle var ya kahve dedim. Önce bir limonlu soda. Ha pardon, özür dilerim. Önce bir bardak su. Onun arkasından bir limonlu soda. Ondan sonra da oturdum bir kahve. Şimdi çayı ocağa koydum. Ondan sonra vallahi hiçbir şey yenmiyor. Hele ben artık birkaç gündür akşamları hiçbir şey yiyemiyorum. Sadece karpuz. Ee, bir de Beykoz'dan bir yerden süt alıyorum. Süt çok güzel arkadaşlar, harika. Ondan sonra oranın da yoğurduna alıştım. Biraz da böyle ekşimsi bir tadı var ya, mayhoş. Ay. Sabah kahvaltısında kahvaltının yanında bir kase yoğurt yiyorum. Ondan sonra çayımı içiyorum. Şimdi yoğurt yemeye alıştım sabahları kahvaltıda.
Toprak hem gübreli hem solucanlı.
Hem de solucan. Evet, solucanlı gübre güzel oluyor. Evet. Yani biz de Gülo'da durumlar böyle canlarım benim.
İyi, getir bakayım çırak.
Getireyim çırak. Getir bakayım çırak dedi. Çırak gidiyor canlarım benim. Çırak oldum. Al.
Önce bu, bunlar şey, karışık domatesler, bunlar
Aha, bunlar karışık domates. Hangisini?
öbürlerini ver.
Tamam. Al.
Ya Allah bismillah.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yakından da çekim yapayım canlarım benim size. Korkma kedicik, korkma. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bakın böyle. Heh. Kolay gelsin.
Sağ olasın. İlk fidemizi attık.
Evet.
Hayırlısıyla, Allah'ın izniyle.
İnşallah. Güzel güzel.
Ya Allah bismillah diyerek
Bu sene inşallah güzel güzel domateslerimiz olur. Ama sana söz veriyorum hayatım. Sulaması bana ait. Toplaması da bana ait.
şu alt dallarını kopartıyorum.
Tamam. Ee, ama yemesi hepimize ait.
Biraz derin gömeceğim bu sefer.
Tamam.
Toprak çok kuru.
Evet. Toprağı e, eşim bu sefer çok zor kazmış arkadaşlar. Öyle söyledi.
Çok zor kazıdım.
Çünkü toprağı kazarken ben evde yoktum. Olmuş olsaydım onun da çekimini yapardım. Ama dediğim gibi işte zaten göreceksiniz. Geliyor vloglarımız. Önce dedim. Bugün dedim böyle bir.
Can suyunu verdikten sonra
Evet, can suyunu da vereceğiz.
sonra onlara yine toprak takviyesi yapacağız.
Evet.
Ne istedi? Heh. Şimdi biz burada vedalaşalım canlarım. Zaten hep artık bahçemizde olacağız. Allah'ın izniyle inşallah. Ben şimdi çay suyu kaynamıştır. Gideyim çayımı demleyeyim. Sana da kolay gelsin canım.
Vallahi.
Ben de mutfağa gidiyorum. Ondan sonra çayı demleyeyim. Dem, çayımı demleyeyim. Şu reçel.
Çayımızı demle, çayımızı.
Tamam, çayımızı demleyeyim. Beni düzeltiyor çayımızı. Çayımızı demleyeyim. Ondan sonra şimdi o da burada bu işleri halletsin. Ben de reçelleri bir kavanozlayayım. Sonra da bahçede şöyle eşimle beraber güzel bir keyif çayı içelim. Evlerde durulmuyor. Ama gel Allah'a çok şükür benim kapımın önünde palmiye ağacı olduğu için e, ha, burada defne ağacı var.
Defne ağacı.
Ön tarafta palmiye ağacı var ya aşkım.
Evet.
Hı? O Allah'tan e, biraz güneşi engelliyor. Şükürler olsun Allah'ıma. <coughs> Yoksa sıcaktan evde de durulmaz gerçekten. Durumlar böyle. Bana şimdi müsaade. E, bundan sonra Allah'ın izniyle inşallah canlarım benim. Her gün beraberiz. Gülo'nun e, yoğunlukları şimdilik bitti diyelim. Ondan sonra çok güzel çekimlerimiz olacak inşallah diyorum. Ama şu kedileri de size göstermeden de gitmek istemiyorum. Neredesiniz? Ay bakın canlar. Ay <laughs> nereye bakıyor? Bak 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 bak. Ne gördü acaba? Ne gördün de kaçıyorsun oraya? Ne gördün? Ne gördün? Evet canlarım benim, Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogda Allah'ın izniyle inşallah görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, vlogda kalın. Aşkım bir şey gördü. Bak orada var ya, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ay oraya yattı.
Yatacak.
Yer ayarlıyormuş kendine. En e, etkilendiğim konulardan bir tanesi bir babanın evladı için neler yaptığı. E, o yüzden ben çok duygulandım, çok etkilendim. E, o çocuğun nasıl bir hayata tekrar kazandırdı. Çok güzel günler geçirdim. Ama bunu da sizlerle paylaşacağım. O videom da yarın geliyor canlarım. Sizleri kucak dolusu öpüyorum. Allah'a emanet olalım. Gülo'da kalalım. Hoşça kalın, dostça kalın canlarım benim. Hoşça kalın.